Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen insansız kara araçlarına bir yenisi eklendi. Yüksekliği ayarlanabilen 6x6 taktik tekerlekli ve hidrolik tahrikli modüler kara taşıtı Azman, Hidroan tarafından geliştirildi. 1998 yılında hidrolik sistem üreticisi olarak kurulan Hidroan, geçen sürede 35 bin metrekare kapalı alanda savunma sanayine yönelik sistem entegratörü, taşıyıcı silah platformları üreticisi haline geldi. Araştırma geliştirme çalışmalarını 2018 yılında açılan merkezinde sürdüren Hidroan, burada TÜBİTAK projesi olarak Azman 6x6 insansız kara aracını geliştirdi. Özel olarak tasarlanan bu araç, çok amaçlı kullanım imkanları, yüksek manevra kabiliyeti ve zorlu arazi koşullarına uyum sağlayabilen hidrolik tahrik sistemi ile dikkat çekiyor. Azman, çeşitli muharebe koşullarında kullanılmak üzere tasarım ve yazılım olarak benzersiz özellikleri ve barındırdığı günümüz gelişmiş teknolojileri sayesinde kullanıcısına stratejik avantajlar sunan yarı otonom bir keşif, gözetleme ve muharebe aracı olarak görev yapacak. Baz modeli tamamlanan araca modüler yapısı sayesinde farklı yeni modüller eklenebiliyor. Yaklaşık 6 yıl süren proje kapsamında yazılımı, dengeleme sistemleri şirket tarafından geliştirilen 6 tekerden tahrikli, gövde yüksekliği 700 mm'ye kadar ayarlanabilen bir araç ortaya çıktı. Yüksüz ağırlığı 6 ton olan araç, 4,6 ton faydalı yük taşıyabiliyor. Azman, dizel ve elektrikli olarak toplam 300 kilometre menzile ulaşıyor, saatteki hızı da 35 kilometreyi buluyor. Azman'ın tekerleri bağımsız süspansiyonla hareket edebiliyor. Dolayısıyla farklı arazi koşullarında, farklı yük değişimlerinde araç çok rahatlıkla hareketine devam edebiliyor. Üzerindeki elektrik motorlu tahrik sistemi ile sessiz çalışma gereken görevler yerine getiriliyor. Araçta ayrıca dizel motorlu tahrik sistemi bulunuyor. İki sistem otomatik olarak birbirlerine geçiş yapabiliyor. Araç arazinin durumunu otomatik olarak algılayarak bütün tekerlerden çekiş sağlayacak şekilde kendisini ayarlıyor. Araç üzerindeki kamera ve sensörlerle önündeki engelleri algılayıp uyarı veriyor. Azman, bir coğrafi arazi konum haritalandırmasını kendisi yapabiliyor. Veri tabanından bu haritaları çekerek mevcut güzergah üzerinde karşısına çıkabilecek engelleri önceden bilerek hareket ediyor. Araç 1500 metreye kadar Wi-Fi, 4500 metreye kadar da GPS ile çalışıyor. Tanklar, paletli araçlar gibi nokta dönüşü yapabiliyor. Araç boyutları itibarıyla intikaller, sızma hareketleri, keşif görevleri için katkı sağlayabilecek.
Araç aynı zamanda kabin içerisinden de kullanılabilecek. Azman, 1,5 metreden geniş hendekleri, 1 metreden yüksek su birikintilerini geçebiliyor. Azman, gövde açısı kontrolü, kontrol edilebilir ağırlık merkezi, üstün yol tutuşu, engel algılama, radar, lidar, kamera, derinlik kamerası, engelden kaçınma, uzaktan kontrol, kullanıcıya göre seviyeleme, otonom dengeleme, konum tespiti ve haritalama, otonom sürüş yetenekleriyle kullanıcısına katkı sağlayacak. Azman, taşınabilir ekipmanlarla donatıldığında bir lojistik taşıyıcı olarak işlev görebilirken, zırhlı yapısıyla personel taşıma veya silah platformu olarak da kullanılabiliyor. Hidrolik tahrik sistemi, aracın enerji verimliliğini artırarak uzun mesafelerde düşük yakıt tüketimi sağlarken, sessiz çalışmasıyla da özellikle keşif ve gizli operasyonlarda avantaj sunuyor. Azman'ın yüksek manevra kabiliyeti ve ağırlık merkezinin alçak olması, hem şehir içi hem de kırsal bölgelerde güvenle hareket etmesine imkan tanıyor. Ayrıca uzaktan kontrol ve otonom sürüş özellikleri, riski yüksek operasyonlarda personel güvenliğini sağlamak adına büyük avantaj sunuyor.